Merhaba arkadaşlar, bugün Taha ile beraber Doors oynuyoruz. Taha ilk öncelik önce bir kendini tanıt.
Ben Taha. Videomun adı Yusuf Korkmaz. İşte öyle.
Taha'nın benden daha çok daha çok abonesi var. Ta, Taha lütfen lütfen istesem bana abone olmalarını ister misin? Misin kanalımda tabii videomda. Da, tamam.
Senin, senin videona abone olacağım.
Tamam. Taha gel, seni bekliyorum.
Nasıl?
Seni bekliyorum. İki kişilik kapının önünde bekliyorum. Dur lan gireyim. Tamam, şimdi oyuna başladık. kırk saniye olmuş da daha yeni, bismillah ya. Ben buna... Bu arada videoda edit yok ha.
Adet mi?
Edit yok.
Abi. Dur.
Dur, şarj çok az kaldı şey tabii. Taha bak, ben dediğimde başla, tamam mı? Den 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 den. Den kaç param var? doksan iki. Çok bir şey alamıyorum, tamam. Kaydı kontrol etmiyorum. Kayıtta bir yanlışlık. Meow meow meow. Meow meow meow.
Allah Allah genç Osman. İşime gelir.
İşime gelir. Ben ilk önce dedim.
Yo ben dedim.
Ya ilk önce ben dedim.
Aklıma geldi.
Aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan.
Açma kapıyı geldi.
Taha'nın kanalına da abone olabilirsiniz. Lütfen ona da abone olun. Yoksa sizi yerim. Şaka, ben kral.
FNAF. FNAF gibi mi yaz?
Bu arada ölürsem Rainbow Friends'e geçeceğim. Yok, Rainbow Friends'i can...
Sen bu Friends jumpscare mi dedin?
Sesi kız, sesi.
Tamam. Pis gelirse
Şey... Birazcık sesin açık olsun, tamam. Ambush falan gelir, ambush'un sesinden korkuyorum ben. Biraz olsa da kız.
ben işime gelir mi? Hayır.
Hayır, çünkü direkt anahtarı sen aldın oğlum. İşine gelemez senin çünkü anahtarı direkt sen. Daha beni bekle.
Mantık konuşma.
Sen çok Sen çok konuşma, beni bekle kanka.
Bunu.
Kanka beni bekler misin? Bir ambush falan gelecek şimdi, öleceğim. Arkada oldum çünkü. Benim önde olmam lazım ta. Bunlar meslek sırları. Dokuzuncu kapı. Seni bekleyeceğim.
doksan
Yanlışlıkla kapıyı açtım. Tamam, bekliyorum seni.
ışıklar açılıp sönecek.
Bu, bu dolap benim.
Işıklar açılıp sönmüyor.
Dur beni bekle. Beni bekle beni. Ölmeyeyim. Ben ölürsem kötü olur. Seni izlerim ama.
Benim en sevdiğim karakter Sek arkadaşlar.
Benim de en sevdiğim... Bu dolap benim.
Bu dolapta
Geliyor.
Bas!
Ras.
Bas! Musa. Musa geldi bak. Bak. Gelmiyor.
Ras rase. Daha dur lan. Nerede? Nereden gideceğim? Daha beni bekle dur.
Buradayım. E bunun sesinden korkuyorsan neden seviyorum?
He, seviyorum işte, güzel adam. Adam değil de. Yaratık. Buradan lan buradan. İşime gelir.
Çok izine gelir.
Aç kapıyı gardiyan.
Ay şimdi gardiyan deme artık. Canım sıkıldı.
Tamam aç kapıyı daha.
Aç kapıyı baba dersen daha iyi.
Baba mısın lan sen?
Abimle oynadığımda burada da yok. Buradaydı. Demiştim.
Tamam.
Beni bekle lan.
Oh, oh, oha, çok şanslıyım. Oha, oha, bana şey çıktı. Yemin ederim bana, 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 bana şey çıktı. Yemin ederim, ederim ba, bana Shadow çıktı. Yemin ederim. Shadow çıktı bana. Yem, çok, çok şansı düşük Shadow'un. Yemin ederim Shadow'un şansı çok düşük. Shadow'un şansı yemin, yemin ederim. Eşya benimdir. Eşya benimdir.
Tamam.
Yemin ederim Shadow'un şansı aşırı düşük. Yuh. Shadow'u gördüm. Siz de gördünüz değil mi? Kanıtı var. Vallahi de kanıtı var. Eşya benim. Kanıtı var. Vallahi kayıtı var. Taha kayıtta gösteririm sana. Kayıtta vallahi gösteririm. Dur beni bek.
Oğlum bize dalga geçmezler değil mi YouTube'da?
De geçmezler. Geçmezler de. Takımımı burada boşa boşa harcamayacağım. Vallahi Shadow çıktı. Keşke Shadow'un başarımı, başarımı bir şey olsa da da sana gösterebilsem.
Dur la.
Dolap benim. Bu gittim geçti. Dur kapıyı açtı Rush zaten.
Nasıl bunu?
Oğlum neredesin?
İşime gelir.
Neredesin öyle?
Kapıdayım, kapıda. Kilitli.
Buradan mı geçmiştik?
Evet. Yok lan, oradan geçmedik o. İşime geliyor. Vallahi kayıtta göstereceğim. Bana Shadow çıktı. Kayıtta ke da ke kesmeden önce sana göstereceğim. Kare kare. Şurada lan, şurada. Kare kare göstereceğim sana Shadow'un çıktığını. Vallahi billahi Shadow çıktı bana ya. Vallahi.
Shadow mu?
Shadow. Çok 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 düşük şansı Shadow'un ha.
Oha. Benim de tamam söyleyeyim.
Tamam.
Tamam.
Aşırı düşük Shadow'un şansı. Öyle böyle düşük değil yani.
Tamam da
Lan ananı avradı. Bu arada videoda küfür edemiyoruz.
çünkü küfür eder.
Çocuk çocuk kitlemiz var. Çocuk kitlemiz de var, doğru. Çocuk kitlemiz de var çünkü.
Ya da sakın bakma, göz kaçtırma.
Göz kaçtı lan, göz kaçtı. Sek gelmiyor, sek gelmiyor ta.
Gözler, gözler çıkınca değil mi?
Evet, gözler çıkması lazım duvarda.
Gözde ne parlakmış ha.
Kayıt kayıt kadar parlak değil ama.
Arka, arkadaşlar Sekti'yi çok ölüyoruz biz.
Ka kay ben sekte ben seki hiç geçemiyorum.
Ben sekiz bin kere geçemiyorum.
Ben seki ge çok zor geçiyorum. Geçemiyorum, geçemiyorum.
Aa, sektik geldi. otuzuncu kapıdayız.
Çok. Dolap benimdir.
Tamam da ben.
Geliyormuş. Gözler çıkmamış. Mahmut gözleri çıkmamış, tamam. Ma Mahmut'un gözleri çıkmamış. Şaka, şaka yapmak için söyledim bu arada Mahmut'u. Seek'in gözleri çıkmamış. Bak beni, beni işlemeyin ha. Si, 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 sek, sek dediğimde samimi gelmiyor bana. İşime gelir.
İşime çok baba geldi.
Bir de on dakika olacaklar. Bekliyorum hacı. Tamam. Seek'in gözleri.
Sektiğin gözleri geldi.
Seek'in gözleri değil, saç ba başka göz geldi. Bu. Şimdi mi geldi?
İşime gelecek.
Seek'te hep ben ölüyorum ha.
Ben de öyle.
Seek'in gözleri varmış. Tamam, Seek geliyor artık yavaş yavaş. Seek geliyor.
Bu taraf.
Seek. Dur sesi kız, sesi kız, sesi kız.
Bu tarafta gelmiyor hacı.
Se lan sesi kız, sesi. Ben stres yapıyor, yapıyorum öyle ses olduğunda. Kız lan sesi kız.
Gelmiyor ki bu. Burada.
Tamam, baş, gö gözlerin olmaması lazımdı değil mi?
Hı?
Gözler olduğu, göz, gözlerin olduğu, dur lan doğru. Gözlerin olduğu, olduğu ve
Geldik.
gözlerin olduğu ve olduğu ve olduğu veya karanlık bir odadaysan veya gözlerin olduğu karanlık bir koridordaysan daysan Seek gelmiyor.
Geldi.
Geldi.
Allah gelsin dolmalı.
Geldi. Geldi. Ben, selam Seek. Öleceğim. Ha. Geçersen seni izlerim ha. Lan ananı avrat. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm. Kesin öldüm. Öldüm evet.
Şu taraftanmış.
Daha geç. Taha'yı izleyeceğiz birazdan. Taha geçiyor şu an. Ya, yanımda olduğu için, kamera bende olduğu için gösteremiyorum. Taha da kendisinin görünmesini istemiyor Taha Bey. Ellere değme, ellere değme. Tamam. İzliyoruz.
Bir tane gitti hacı.
Öldü.
Öldüm.
Öldü ya. Ateşe değmeseydin keşke. Dostluk sistemini de aldım. Daha şimdi sana göstereceğim Shadow'un bana çıktığını bak. Kayıt burada bitiyor ikimiz de öldüğümüz için. Bay bay baş... Dur. Çıkışı yapmam lazım ilk önce. Videonun bitişini yapmam lazım. Daha
Bay bay. Bay bay, ben de çok seviyorum.
lobiye dön lobiye. Şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi?
Hı.
Çıkış yapacağız. Koşarak oyundan çıkacağız şimdi. Şimdi koridorun sonuna doğru koşacağız. Bu oyunda normalde reset koşup oyundan çıkacağız. Normalde bu oyun reset benim çıkışımda reset çekiyorsun ama Taha neredesin? Taha gel. Bitişimizi yapalım. Taha gel bitiş. Hop bay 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 bay. Bay bay başka bir videoda da, da görüşürüz. Diğer videoda iyi, şimdiden iyi seyirler diliyorum ve video bitiyor. Görüşürüz. Tamam. Ben çıktım Taha.